Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Amerikan malı olan Smith's markasının Survival Multitool ürününü anlatmaya çalışacağım. Bu 10 özelliği bir arada sunan bir ürün. Şöyle görmüş olduğunuz gibi paketin arka kısmında detaylı açıklaması var. Paket içeriğinde zaten iki parça olarak geliyor. Şimdi ben bir tane paketi açtım arkadaşlar sizin için. Şöyle görebilirsiniz. Hemen şöyle bir bakalım neler var. Bir kere öncelikle ürünün bana vermiş olduğu hissiyattan bahsedeyim. Ben biliyorsunuz ki Leatherman markasını hem çok severim hem de dükkanımda en çok sattığım ürünlerden bir tanesi. Şimdi bu iki ürünü kıyasladığımız zaman arkadaşlar şöyle elinize aldığınız bile bir kalite farkını çok bariz hissedebiliyorsunuz. Bu tamamen üst seviye bir çelik kullanılırken bunun çerçevesi ve kasası diyebileceğim noktalar güzel bir plastik. Ne yazık ki çelik değil. Bir adet bıçak ve bir adet de testeresi mevcut. Bu testere ve bıçağın da açtıktan sonra kilitli mekanizması var. Kapatmak için tekrardan kilidini kapatmanız gerekiyor. Testerede çok enteresan bir şey kullanmışlar. Şöyle size bir yakınlaştırmak istiyorum. Yakınlaştırabildim mi? Yani ucu birazcık daha sivri. Enteresan bir şekilde. Yani böyle bir şeyi törpülemek ya da kazımak için de kullanabileceğiniz farklı bir uç sistemi var. Genelde ben testerelerde böyle bir şeyi daha önce hiç görmemiştim. Bu benim için birazcık enteresan oldu açıkçası. Ana ekipmanlar bu şekilde. Onun dışında üzerinde bir adet led fener var. Şu anda aydınlık bir ortamda çekiyoruz. Çok fazla ışık vermeyecektir. Zaten ışığı çok kuvvetli de değil. İki farklı modu var. Bir sabit yanma, bir sinyalle. Bastığınız zaman çıkartabiliyorsunuz. Şu dibindeki aparatla beraber kullanmış olduğunuz ekstra bir ekipman varsa ona monte edebiliyorsunuz. İşte bir kalem ya da tornavidanın ucuna takıp karanlık bir ortamda çalışırken işinizi yapmanıza olanak sağlıyor. Etrafı birazcık da olsa gösteriyor. Bu parakort ucunda bir adet mevcut. Bu parakort istediği zaman çıkarılabiliyor. İsterseniz bunu çıkartıp tek başına bir anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Parakortun önünde bir adet pusula mevcut. Pusulası güzel arkadaşlar. Gayet güzel hareket ediyor. Onu beğendim açık konuşmak gerekirse. Şurada bir adet cımbız var. <laughs> Cımbız birazcık ufak. Ben çıkarmakta bile zorlanıyorum. Hatta çıkartamadım. Şurada bir adet cımbız var arkadaşlar. Cımbız çok büyük değil. Küçük bir cımbız. İçini açıp da göstereyim size, bakalım orada neler varmış. İçini açtığınız zaman böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Bu alan hem bir ayna hem de bir yansıtıcı görevi görüyor. Pusula kullanırken de şurayı hedefleyebiliyorsunuz. Şimdi üstünde bir jelatin olduğu için görüntü çok net olmayabilir burada ama burası gayet güzel olmuş, başarılı. Şöyle ikinci bir ekipmanımız daha vardı zaten paket içinde çıkan. Bunu da buraya koyup burada barındırabiliyorsunuz kullanmadığınız zamanlarda. Yani bu zaten kompakt tek bir bütün halinde taşınabilen bir ürün. Burada neler var? Arkadaşlar burada çok enteresan bir şekilde çok güzel bir adet ateş başlatma çubuğu var. Bu gerçekten güzel. Yani 2, en fazla 3 atışta falan kıvılcımı çok rahat yakalayabiliyorsunuz. Bu çok güzel olmuş. Boyutu da hiç fena değil. Böyle bir ürün içinde olmasına rağmen. Bunu açık konuşmak gerekirse beğendim. Şurada bir adet bileyleme noktamız var. Bunun da keskinlemesi gayet güzel olmuş. Kullanımı da çok basit. Yani bıçağın ağzına herhangi bir şekilde zarar verme ya da bozma durumu olmadan bıçağınızı çok rahat bileyleyebiliyorsunuz. Hemen burada da bir örnekle göstereyim isterseniz. Şu şekilde 1-2 çekim yaptığınız zaman bıçağınız çok güzel noktaya gelecektir. Bıçağın keskinliğini size şöyle göstereyim. Bıçağın keskinliği de arkadaşlar hani şöyle bizim Türklerde bir kağıt kesme merakı olur. Bu testi de gayet güzel, kolay bir şekilde geçebiliyor. Ateş başlatma çubuklarını kullanırken arkadaşlar genelde şöyle bir şey görüyorum. Yapmayın. Yani örnek veriyorum, şunu bir metal parçası olarak düşün. Bıçağınızın arkası olabilir, başka bir şey olabilir ya da bu ekipman için söylüyorum. Bunu sürtmeyin. Bunu sabit tutun. Ateş başlatma çubuğunu hareket ettirin. Bu çok daha bir verimli kullanım sağlar size. Bu aklınızda bulunsun. Onun dışında söyleyebileceğim bu ekipmanla alakalı şunu söyleyebilirim. Çok ağır işlere yeltenmeyin arkadaşlar bununla. Sonuçta bunun kasası dediğim gibi bir plastik. Sert ve kaliteli olsa dahi sonuçta bir plastik. Bu sizin için çok ağır kullanımlarda sıkıntı yaşayabilir. Zaten bıçak çok uzun değil. Ya bu arkadaşlar zaten böyle kalkıp her dakika ahşap işleri, odun işleri yapabileceğiniz bir materyal değil. Bu acil durumlarda kullanmanız gereken, hafifliğiyle yanınızda taşımak konusunda hiç zorlanmayacağınız, yanınıza çok rahat taşıyabileceğiniz bir ürün. Bunu örnek veriyorum, balık tutmaya giderken, doğada bir aktiviteye giderken mutlaka çantanızın bir noktasına asın. Böyle güzel bir karabinayla bunu asın. Bu mutlaka çantanızda bulunsun. Neyin nerede işe yarayacağını inanın tahmin edemezsiniz. Keşke yanımda bir pusula olsaydı diyeceğiniz zamanlar olmasın arkadaşlar. Çünkü hayatta, yani doğanın içinde yapılan hatalar bizi gerçekten çok olumsuz noktalara götürebiliyor. Her zaman söylerim, bir ürünü aklımda taşıyacağıma yanımda taşımayı tercih ederim. Tedarik her zaman çok önemlidir. Tabii ki milyon tane seçenek düşünüp de olabilecek her şeyi sırtınıza yüklemeyin. Optimum ürünü bulmaya çalışın. Taşıdığınız ürünlerle de olabildiği kadar bilgili ve tecrübeli olmaya çalışın ki kullanma gereksinimi hissettiğiniz zamanlarda ürünlerden tam verim alabilirsiniz. Teşekkürler.